Keloğlan iki padişah arasında. Zaman zaman içinde cinler cirit oynarken eski hamam içinde bir fil dişi tarak buldum. Tarağı çobana verdim. Çoban bana kuzu verdi. Kuzuyu Tatar'a verdim. Tatar bana at verdi. Hem de elime berat verdi. Bindim atın sırtına, sürdüm gittim Hindistan'a. Hindistan'da dizi dizi masal ağaçları. Ağaçlarda baldan tatlı meyveler. Oradan sonrası Keloğlan'ın dağları. Bu dağlara konalım, bir masal anlatalım. Köylerden güzel bir köyde Keloğlan adında biri yaşardı. Anasına yardım ederdi ama keyfine de pek düşkündü. Nerede akşam orada sabah sırt üstü yatar, yıldızları seyrederdi. Gökyüzünde ne var ne yok, demir kazık hangisi, akrep ne yanda, kürsü ne yanda hepsini arar bulurdu. Günlerden bir gün padişahın sarayının önünden geçerken pencereden bakan bir kız gördü. Kız değil, ay parçasıydı. Doğan aya sen dur da ben yerine doğayım demişti sanki. Keloğlan'ın içi bir hoş oldu. Oradan ayrılmak istemiyordu. Hem kalbi hem de ayakları bağlandı kaldı orada. Güneşin ışıklarını topladığı bir sırada padişah avdan dönüyordu. Keloğlan'ı pencerenin dibinde beklerken görünce durdu, bir süre bekledi, sonra öfkeyle bağırdı.
Burada işin ne Keloğlan? Sarayımın avlusuna izinsiz girmenin cezasını biliyor musun?
Keloğlan'ın dili tutuldu, tir tir titredi. Kel başını kaşıdı, korkusunu yendi, konuşmaya başladı.
Padişahım, Allah ömürler versin, devletinin şanı yürüsün. Kızınızı pencerede gördüm. Onun için ne desem eksik olur. Aşık oldum ona, buralarda dolaşmamın sebebi bu.
Hı? Bak haddini bilmeze! Atın şunu zindana!
Zavallı Keloğlan tam yedi yıl zindanda kaldı. Ne arayan oldu ne de soran.
Günün birinde Hint sultanı bu ülkenin padişahına bir mektup gönderdi. Mektupta şu sözler yazılıydı.
Sana bir değnek gönderiyorum. Bunun hangi ucu kalın? Bildinse bildin. Bilmedinse savaşa hazır ol. Yer götürmez askerle ülkene seferim var.
Padişah mektubu birkaç kere okudu. Değneği eline aldı. Kararsızlık içinde uçlarını ölçtü, biçti. Vezirlerini çağırdı. Onlar da değneği incelediler. Tornadan çıkmış gibi iki başı denk, upuzun bir değnek. Marangozlara ölçtürdü, kuyumculara tarttırdı. İçlerinden hiçbiri bu değneğin hangi ucunun kalın olduğunu bilemedi. Padişah iyice bunaldı. En sonunda kızına akıl danıştı.
Padişah babacığım, zindanda bir Keloğlan olacak. Bir de ona soralım mı?
Bu teklif padişahın hoşuna gitti. Peki dedi. Kız hemen zindana indi, kapıları açtırdı. Keloğlan'a olanları anlattı. Keloğlan'dır bu. Bir zamanlar sayısız değnekler yontan, sayısız değnekler kıran Keloğlan.
Oho, bundan kolay ne var? Git babana söyle. Değneği suya atsın. Hangi ucu suya batarsa o ucu kalındır. Şunu da unutmasın. Elde olan beyde padişahta bulunmaz. Sorguya çekmeden her önüne gelen de zindana atılmaz.
Kız sevincinden uçtu, koştu babasının yanına. Keloğlan'ın söylediklerini bir bir anlattı. Padişah altından bir su kabı istedi sarayın sucusundan. Değneği suya attılar. Batan ucuna işaret koydular. Bu başı kalındır diyerek Hint sultanının değneğini geri gönderdiler.
Bunu bildi ama er oyunu üçtür. İki düzeni daha var. Onları da bilmek zorunda. Yoksa savaş açar, üzerine yürürüm ordularımla.
Bu defa padişaha üç at gönderdi. Aynı boydan, aynı soydan ve aynı toydan üç at. Birini diğerinden ayırmak mümkün değil. Bu atlardan hangisi ana, hangisi tay, hangisi tayın tayı? Sarayın avlusunda törenle karşıladığı atlara bir baktı, iki düşündü padişah. Elini sakalına attı. At cambazlarını, seyis başılarını çağırttı. Hiçbiri bilemedi, işin içinden çıkamadı.
Padişah kızına haber gönderdi yine. Kız da koşa koşa zindana indi. Olanları anlattı Keloğlan'a.
Aman Keloğlan, üç at geldi kapımıza. Üçünü de birbirinden ayıramıyoruz. Hangisi ana, hangisi tay, hangisi tayın tayı? Ne olur bunun çaresini söyle bize.
Oh, peki, pek güzel. Siz sorun biz söyleyelim. Siz şaşa kalın, biz arayıp bulalım. Ama siz gene kuş tüyünden döşeklerde yatın, biz zindan köşelerinde ömür çürütelim. Siz yağlıdan ballıdan, biz de kuru ekmekli acı suludan yiyelim. Hem size yol gösterelim, hem de zindanda çürüyelim. Padişah babana selam söyle, önce beni dışarı çıkarsın. Yoksa hiçbir şey söylemem.
Kız koştu babasının yanına. Keloğlan'ın arzusunu söyledi. Padişah da emir verdi. Zindanın kapısını açtı zindancı başı. Keloğlan'ı arabaya bindirdiler, giydirdiler, huzura çıkardılar.
Padişahım, bu iş öncekinden kolay. Bu atları bir ahıra kapatsınlar. Kapısının önüne bir de hendek kazsınlar. Hem de hendeyi suyla doldursunlar.
Keloğlan'ın dedikleri yapıldı. Herkes sarayın önünde toplandı. Keloğlan aldı eline bir kamçı, ahıra girdi. Kapıları açtırdı. Başladı atları kamçılamaya. Önce atlardan biri kapıda durdu. Başını sağa sola yatırdı. Ön ayaklarını kırdığı gibi hendeyi atlayıp geçti.
Bakın, gördünüz mü? Bu geçen anastır.
Yine atları kamçıladı. Bu defa da diğer bir at kapıdan fırladı, hendeyi geçti.
Bu da onun tayıdır.
Son kamçılayışında üçüncüsü atlayıp geçti hendeyi.
Bu gelen tayın tayıdır.
Olanları görenler parmak ısırdılar. Seyisler atlara işaret koydular. Tayları Hint Sultanına göndermek için hazırlıklara başladılar. Hint Sultanı bu oyunun doğru çözülmesi üzerine üçüncü isteğini bildiren bir mektup daha gönderdi. Mektupta şunlar yazılıydı.
Memleketinin büyüğünü, akıllısını ve sakallısını gönder. Onları sorguya çekmem gerek.
Padişah memleketin büyüklerini, akıllılarını, sakallılarını tellal bağırtıp topladı. Hiçbiri bu işe yanaşmadı. Yine Keloğlan'ı çağırmak zorunda kaldı. Olup bitenleri anlattı ona.
Ben giderim. Yüzünü hak edecek cevaplar da veririm. Merak etmeyin. Hint sultanını da esir alır getiririm. Buna karşılık kızını bana vereceksin. Benim de şartım bu.
Hele bu Keloğlan gitsin bir kere, sorulanlara cevap versin. Nasıl olsa sultanı esir almak mümkün olmaz. Sözünü yerine getiremez. Şimdi kızımı verdim derim, sonunda işler yoluna girer. <laughs>
Diye düşündü ve Keloğlan'ın şartını kabul etti. Keloğlan padişahtan bir deve, bir keçiyle yol harçlığı olarak da para aldı, çıktı yola. Memleketin büyüğü, akıllısı hem de sakallısı geliyor diye haber gönderdiler Hint sultanına. Gelen değerli adamlar için büyük bir karşılama töreni hazırlıklarına başlandı Hindistan'da. Geçecekleri yollara halılar serdiler. İki yanda sultanın en uzun boylu askerleri. Önde davul zurnanın sesi göğü tutuyor. Keloğlan'ın bir elinde devenin yuları, diğerinde keçinin ipi. Kurula kurula iki yanına selam dağıta dağıta saraya vardı Keloğlan. Hint sultanı büyük bir heyet beklerken devenin yularını, keçinin ipini çekerek gelen Keloğlan'ın gelişine şaşırdı.
Oğlum, padişahınız ülkesinin büyüğünü, akıllısını hem de sakallısını gönderecekti. Onlar yollarda mı kaldı?
İşte sultanım, ülkemizin en büyüğü bu devedir. Heh, bu keçi de sakallımızdır. Ülkemizin en akıllısıysa o da benim. Dilediğinizi sorabilirsiniz bana.
Ya öyle mi? Söyle bakalım, gökte yıldız kaç?
Tam da benim keçimin kılları kadardır.
Doğruluğunu ispat et bakalım.
Saymak size düşer sultanım.
Divanda bulunanlar bakıştılar. Keloğlan'ın cevabını doğru kabul ettiklerini bildirdiler. Sultan bir soru daha sordu.
Dünyanın ortası neresidir?
Uuu, şu bizim devenin sağ arka ayağının bastığı yerdir sultanım.
Nasıl yani?
İnanmazsanız ölçün.
Divanda bulunanlar başlarını öne eğdiler önce. Sonra birbirlerine baktılar. Bu cevabı da doğru kabul ettiklerini bildirdiler.
Pekala, bunu da bildin. Gel senin bahşişini vereyim. Aç oğlum mendilini.
Açtım sultanım.
Açtı mendilini Keloğlan. Padişah şıkır şıkır, şıkır şıkır saydı. Sonra diğer elini de öteki cebine soktu. Bu sefer de kıtır kıtır, kıtır kıtır diye saydı. Keloğlan da mendilin dört ucundan çevreledi. Gözlerini iri iri açtı, bekledi. Ne elde ne de mendilde para falan yoktu. Oyunu anladı.
Ha, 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 Sağ ol. Eksik olma sultanım. <laughs> Ee, ne verirsen elinle, o gider seninle. Değil mi? E, hazinen çoğalsın, eksilmesin.
Mendilin dört ucunu içinde para taşıyormuş gibi katlayıp bohçaladı, göğsüne soktu. Çok iyi, bu defa oğlanı alt edeceğiz diye geçirdi içinden sultan. Keloğlan sonra izin istedi, dışarı çıktı. Eski alan, eski satan bir ihtiyar satıcıdan çarşının yolunu sordu. En büyük dükkanlardan birine girdi. Yük de hafif, değer de pahalı ne varsa tezgahın üstüne yığdırdı. Top top kumaşlar indirtti, paketler yaptırdı. Satın aldığı malları gönderdi. Sıra hesap vermeye gelince göğsünden mendili çıkardı. Düğümünü çözdü, kat kat açtı. İçinden alır gibi yaparak şıkır şıkır, şıkır şıkır diye saydı. Döndü arkasına kıtır kıtır, kıtır kıtır diye saydı.
Heh, işte hesaptan fazla verdim. Üstünü hamama kahveye verirsiniz ha? Hadi kalın sağlıcakla.
Yürüdü çıktı dışarı. Dükkan sahibi baktı, ne para var ne pul. Keloğlan'ın peşinden koştular, onu yakaladılar. Bağıra çağıra kadının önüne çıkardılar. Olanları şıkırtısıyla, tıkırtısıyla bir bir anlattılar. Kadı durumun doğru olup olmadığını Keloğlan'a sordu.
Aa, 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 kadı efendi, şaştım da kaldım. Ülkenizin halkı ne kadar garip. Padişahınızın verdiği çil çil paraları kabul etmiyorlar. Dükkanda ödediğim paraları padişahınız vezirlerinin huzurunda şıkır şıkır hem de tıkır mıkır diye şu mendilimin içine bir bir eliyle saydı. Ben de aynen çıkarıp şıkır şıkır ve de tıkır tıkır diye bunları saydım. Aldığım malların karşılığını ödedim. Şıkırı mıkırı tıkırı mıkırı alsınlar da kabul etsinler değil mi?
Kadı, bu dava sultanın huzurunda sonuçlanmalı dedi. Hepsini sultanın sarayına götürdü. Huzura çıktılar. Önce Keloğlan konuştu.
Başıma gelenler pişmiş tavuğun başına gelmemiştir sultanım. Şu adamların dükkanından hediyeler aldım. Sonra sizin bana verdiğiniz paralarla da hesabımı bir güzel ödedim. Helalinden bahşiş bile verdim. Bu adamlar şıkırı mıkırı hem de tıkırı mıkırı kabul etmediler. Bana iftira ettiler.
Sultan göz ucuyla vezirlerine baktı. Hepsinin başları önlerinde. Bu defa da Keloğlan'ın üstün geldiğini anladı.
Bırakın bu oğlanı. Hakkı var. Borcunu ben öderim.
Keloğlan ertesi gün sarayın kapısında bir hallaç dükkanı açtı. Gece yarısı bir sandıkla dükkana geldi. Soyundu, vücudunu zamkladı, pamuk yığınlarının üzerinde yuvarlandı. Her yanına pamuklar yapıştı. Beyaz bir dev oldu sanki.
Doğru saraya gitti. Onu gören nöbetçiler büzülüp yerlere eğildiler, el kadar kaldılar. Keloğlan doğruca padişahın odasına çıktı. Padişah yatağında mışıl mışıl uyuyordu. Korkudan ödü patlayacaktı az kalsın.
Eyvah, eyvah, can alıcı geldi. Vay başıma! Ah!
Evet, evet, ben can alıcıyım. Seni yukarıdan istiyorlar. Benimle birlikte geleceksin. Sesini çıkarırsan, ümüğünü sıkar, canını alırım.
Padişah şaşkınlık içindeydi. Keloğlan koluna girdi. Sürükleye sürükleye onu dışarı çıkardı. Merdivenlerden inerken, yollardan geçerken nöbetçiler selama durdular. Keloğlan padişahı dükkandaki sandığın içine yerleştirdi. Kapağını da bir güzel kilitledi. Doğru hana gitti. Eşyalarını katırlara yükledi. Dükkandan sandığı alarak çıktı yola. Az gitti, uz gitti, gündüz demedi, gece demedi. Kuşlara arkadaş oldu, kartalların gölgesinde yürüdü. Padişahın sarayına varır varmaz yüklerini indirdi.
Buyurun padişahım, bunlar size hediyem. Bunlar vezirlerin. Bunlar da kızınıza çeyiz.
Son kalan sandığı da açtı.
İşte bu da Hint sultanıdır.
Sultan sandıktan iki kat el ayak tutmaz inliye sızlıya çıktı. Padişahın ayaklarına kapandı. Keloğlan olanı biteni anlattı padişaha. Padişah çok keyiflenmişti. Emir verdi. Davullar dövdürdü ülkenin dört bir yanında. Komşu ülkelerden de konuklar çağrıldı. Kırk gün, kırk gece süren düğün sonunda padişahın kızıyla Keloğlan evlendi. Düğün biter bitmez Keloğlan anasını saraya getirdi. Padişah Hint sultanına çok acımıştı. Onu ülkesine geri gönderdi. Keloğlan padişahın başveziri oldu. Onlar erdi muradına, biz çıkalım kerevetine.